Evet, herkese selam arkadaşlar. Yeni bir bölümde hepiniz hoş geldiniz.
Tamam, başka B gelmesin o zaman.
Ben Mert ve bugün sizlerle C S G O rekabetçi oynayacağız arkadaşlar ve hilesiz oynayacağız. Evet, geçen en son attığım videoda zaten o videoyu da gizledim. Çok fazla hile kullandığımdan dolayı söz söyleyenler oldu.
B.
Ben de bunun üzerine ben de vazgeçtim kullanmaktan.
Kanka gelsene. Ne suçu oğlum, C S oynuyorum ya.
B'ye ani bir rush sonucu. Evet, bana pek bir şey bırakmadılar. Evet, benlik pek bir şey olmadı ilk round.
Kanka sende mikrofon var mı?
İkinci round bakalım ileride neler olacak. Hilesiz oynayacağız ve bu videoda sizlere hilesiz C S G O oynayabileceğimi sizlere göstereceğim.
Kanka sen nasıl mikrofon?
Evet, üç kişi B'ye komple gidiyor. Yani B tarafında bir mid var. Biz de az önceki roundda yaptığımız gibi short'a bakalım.
Kapı sol var.
Aa,
Bir temiz rush yapıyorlar büyük ihtimalle.
Nice.
O da öldü.
bana bir şey kalmıyor.
B. Mid sol.
Evet, iki kişiyi aldık. Diğeri de herhalde long'tadır da.
Info.
Pingimiz olmasa çok iyi gidiyoruz. Bu ping inşallah yüksek olmaz hiç.
Mert
Evet, sürekli kullandığım taktikle mid'in kapısını kapatıyoruz.
Kanka bir tane A bırak da niye bu kadar bekliyorsun?
Short, short var. Ya şu oynayışa bak. dört kişi kaldık daha. altıncı rounda giriyoruz. Benim de pingim var. İnşallah çok yüksek olmazsa, bu şekilde sabit kalırsa sıkıntı yaşayacağını pek zannetmiyorum. Evet, bakalım. Yeni round neler olacak? Ay Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya? Short olabilir.
Kanının dönemi. Diğeri short. Git git short'a git.
Evet.
Neyse tamam. İyi iyi. yedi iki bayağı iyi gidiyoruz. Açık ara fark. Anıl kardeşimiz de geldi. Çok şükür.
Ya.
Evet. Biz artık bu maçı daha rahat çeviririz. Zaten kaç kişiyiz? dört kişiyle iyi çevirdik. Devamı da gelir diye düşünüyorum. Anıl abimiz tekrar A F K durmazsa. Biz bildiğimiz silahla gideceğiz abi. S S C ile ortalığın içinden geçeceğiz değil mi?
Aa ben sana dokuz yaptım pardon.
Ya bu ping beni öldürecek ya. Bu ping niye böyle abi? Yine bir kişi eksildik. Biri gidiyor öbürü geliyor. Çok saçma ve tuhaf. Ya yeter ya. Tam kadro nihayet geldik.
Parası olan varsa fazladan bana bir tane şey Zeus atabilir mi?
Ee, ne dedi bu ya? Hiçbir şey anlamadım ama.
Eyvallah. Tünel geliyor, tünel geliyor, tünel geliyor. Tünel low H P. Çok iyi.
İşte bu kadar ya. Hadi açılalım. Hadi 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 hadi. İnterneti kendi mobil ağıma bağladım. Bu sayede daha en azından rahat geç gidiyor.
Long girebiliriz. İki yakın var.
İnternet donmuyor. Pingim çok felaketti yani. Çok güzel. Tamam. Biz çaktık köfteye. Alkışlıyoruz. Nereye gidiyoruz? Değişik gittik ama.
Gel adamlar hadi dönelim.
Bir tane
B'ye gidelim ya.
Adam haklı.
B boşmuş ya.
Canlar da çok fena ya. Çok, çok kötü. on beş. <laughs> Adamın bir canı kalmış. Geliyor.
City mi? Evet.
Helal.
İşte bu ya. İki can. <laughs> İki can bir can kalmış. İşte bu. Evet arkadaşlar, eğer sizin de pinginiz çok kötüyse kendi internetinizin
Aynen kesin.
Kanka long'a flash atmayın, ben A P ile pikleyeceğim, tamam mı?
mobil ağını kullanabilirsiniz.
Tamam.
Kendi mobil ağınızı kullanın ve stres çekmeyin abi bak.
İstersen ben atarım. Sen kör olmazsın bu arada. Bildiğin flash at.
seksen pingin üstüne çıkmasın. Rahatça oyununuzun tadını çıkarın.
Neyse atmıyorum.
Ninja'ya dikkat.
Ölmedi.
Harika. Mükemmel be. Gördün mü, affetmem koçum.
Infosu var mı?
Short olabilir.
Ah be, Zeus atacaktım.
Çok güzel. Longa bir flash. Yanda yanda ya. Bir tane ninja var. Oynayamazsın demişlerdi. Easy bitti kardeşim. Ne oldu? İşte demek ki hilesiz de oynayabiliyormuşuz. Oynayamazsın diyenlere inat. İşte onlara ithaf ediyorum bu videoyu.
Zeus'la oraya koşup vursana. Long'taydım çünkü. Öldüm.
Oha!
<laughs>
Ulan.
Ya bana bir tane A K atsanız A P atın ya. Yanlışlıkla çektim.
Sen misin A K? Beyler bombayı alın ya. Yeşil alsana. Hadi be.
Long. Easy.
Bu kadar easy my friend. İşte bitti.